Arkadaşlar merhabalar. Bugün akşam suyuna tekrar geldim. Hava doğudan esiyor. Yani balon bırakanlar var şu anda etrafta. Bakalım, su güzel görünüyor. Bu akşam suyunda da belki bir iki küçük de olsa aksiyon alabilirim. Dün buradan bir tane tral almıştım. Birkaç tane de kaçırmıştım. Küçük traller de vardı. Bugün levrek alırım diye umuyorum ya. Hanfish noktalı karidesle başladım. Saat şu anda 4.30. Bir saatten fazla bir avım olur muhtemelen burada. Önce hanfish'le takılıyorum. Daha sonra jig ve önünde 2-3 tane tüy olan bir takım var. Onu denerim. Bakalım. Belki su üstü de atarım. Su üstü için mükemmel bir su. Yine Boğaz dediğimiz yere geldim. Umarım güzel bir av olur. Sağ tarafa doğru da gideceğim. Ata ata. Orası kalabalık çünkü. Şu tarafa doğru gideceğim. Hadi bana rast gelsin. Aha. Bir tane balık geliyor. <clears throat> Neymiş bakalım. Jike vurdu herhalde. Hadi be. Bir dakika dur, seni kurtaracağım. Tam gözünü oradan aldık.
Hadi git gel git. Zannedersem gözü yaralandı. Evet, tekrar hanfish'e geçtim. Aha. Demin de vurmuştu. Takılmamıştı. Kaçtı. Kaçtı be. İki vuruş aldım arkadaşlar. Birinde takıldı, diğerinde takılmadı. Hadi bakalım, belki sürüdür. Aha. Bu sefer güzel bir parça geliyor. Eğer yandan yakılmamışsa kaçtı ya. Ne oluyor lan? Yeter ya. İğneler mi? Aa, yakında yakalandı. <laughs> Bu sefer çekerken yakında yakalandı. Arkadaşlar sürü var. Yani anlamıyorum ben ya. İğneleri de sağlam. Aha. Gel bakayım. Gel, kaçma. Yani.
Aha. Küçük mü lan bu? Evet, küçük bir balık. Vurup vurmadığı da belli değil. Aa! Balon. Bak şimdi nasıl şişecek. Patlayacak neredeyse ya. Bunu gömelim. İstilacı bir sürü bu ya. Aa, kaçtı. Çok güzel vurdu ya. Ne oluyor böyle ya? Bir vurdu gene kaçtı. İki vuruş aldık. İkisi de takılmadı ya. Ben anlamıyorum. Hanfish'in iğnelerini değiştirmem lazım benim ya. Tüh. Çok da güzel vurdu bu. Ya. Küçük. Kaçma sen de bari. Aa, yok ya, güzelmiş. Çok da küçük değil. Ama o ilk vuran çok güzel vurdu. Aha. Yine yakında vurdu. Aa, kaçtı. Ulan var ya. Yakında vuruyor arkadaşlar. Dibimde yani. Orada da bir tane levrek kefal atladı, acaba niye? Çok kıyıda vuruyor, çok. Böyle 1-2 metre ileriden vuruyor. Acaba paralel mi atsam ya?
Yakında vurdu. Küçük bir tane. Düştü. Bunu atalım. Git. Evet, geliyor. Gel gel gel. Kaçma sen. Bu biraz daha büyük. Yok, küçükmüş bu da ya. Evet, alınır. Şimdi beyaz hanfish koyayım ya. Bakalım beyaz iş yapacak mı? Evet arkadaşlar, akşam oldu. Bugün 4-5 parça tral istavrit bozması aldım. Hepsini de şu sahteyle aldım. Hanfish'in şu modeliyle. Artık akşam oldu, gideceğim. Yaklaşık bir saatten biraz fazla oldu burada takılıyorum. Güneş artık hemen batıyor. Günler kısaldı. Ben buradan yine tral almıştım. Bu bir saatte fazla aksiyon olmuyor işte. Öyle küçük aksiyonlar oluyor. İyi, gene keyif alıyoruz iyi kötü. Beyaz hanfişi taktım. Bu sedef bir vuruş almadık ama genelde traller artık bu saatten sonra pek vurmuyor. Şimdi biraz böyle ata ata gideceğim 3-5 dakika daha. Levrek var mı yok mu diye. Ondan sonra bitecek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olur, beğenirseniz sevinirim.
Bir sonraki av yarın sabah olacak. Yine muhtemelen buraya gelirim. Sabah avlarına gelemiyorum. Muhtemelen yarın sabah buraları denerim. Sabahleyin güzel bir av olursa inşallah onu da paylaşırım. Şimdilik bu kadar.